Merhaba sevgili kardeşlerim. Mondial Drift L CBS marka motorumuzun aküsüne ulaşmak için yapmamız gerekenleri size adım adım anlatacağım. Öncelikle motorumuzun sele kilidini açıp seleyi çıkarttıktan sonra şurada bakın üçgen, şöyle göstereyim. Üçgen bir parça var. Bu tarafta da var. Bu tarafta da var. Şuralarda bakın. Şuralarda plastik tutamaçları var. Bu vidalı değil. Yani şuradan yavaşça ama kuvvetli bir şekilde çekerseniz 3 tane tutamaçı var. Bu şekilde şöyle göstereyim. Bakın 1, 2 ve 3. Şuradan aküye ulaşabiliyorsunuz. Hepinize iyi seyirler dilerim.